Çocuklar buraya gelin. Ne oldu anne? Kardeşlerine gelsin söyleyeceğim. Ne oldu anne? Anne bizi mi çağırdı? Hop ben buraya geçeyim en iyisi. Ne oldu anne? Çocuklar misafir gelecek. Öf, misafirleri hiç sevmiyorum. Neden misafir bizim evimize geliyor? Gelecek çocuklar. Öf ya. Ben çok seviyorum. Onların çocuğu var. Ben sevmiyorum. Neden misafir geliyor ki bize? Öf. Ben çok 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 seviyorum. Ben de ablamdan yanayım. <laughs> Çocuklar hadi oturun bakalım, misafirler gelecektir birazdan. Çocuklar kapı çaldı. Misafirler geldiğinde uslu durun. Ben kapıyı açacağım. Hiç sevmiyorum misafirleri. Ben de sevmiyorum. Öf. Merhaba. Merhaba canım, nasılsın? İyiyim. Çocuklar. Aa, nasılsın? İyiyim, iyiyim. İyi ki çocukları gelmemiş. Çocuklar. Öf ya. Geldik anne. Geldik. Hayatım sen de gelsene. Hoppa düştüm. Geldim. Buyurun ayakta kalmayın, oturun. Tamam. Biz şöyle geçelim. Hayatım sen de şuraya geç. Tamam hayatım. Pardon. Önemli değil. Gel biz de burada oynayalım mı? Olur. Evet. Gel. Tamam. Biz de burada oynayalım. Hoppa. Oh. <laughs> 2 saat. 2 saat sonra. Aynen öyle. <laughs> Evet evet. Aa, çok olmuş. Hadi biz gidelim. Evet gidelim. Tamam. Hoppa. Gidelim hadi. Tamam. Tamam gidin siz. Gidiyoruz biz. Bay bay Elif. Bay bay.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.